Herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şu desteği deneyeceğiz arkadaşlar. Sevdiğim bir deste. Bu çar benim değil, yan çarım gibi bir şey. Bir arkadaşım verdi bu çarımı. Benim çarıma giremiyorum nedense. Bir sorun var. Hadi geçelim savaşımıza. Savaşa geçmemiz iyi oldu. Hem taç sandığı da var. Onu da tamamlamış oluruz. Hızlı bir başlangıç geldi. Büyücüyü hibe ettik gibi bir şey. Tamam. Dev iskelet öldü. Tamam tamam. Süper süper. Başarılı bir şekilde eritmeyi başardık. Şöyle biniciyi gönderelim. Dondurma yapma be. Yok, dondurma yapmayayım. Boşuna atmış oluruz. Cehennem ejderhalı birisi geldi. İyi, iyi. Çarpmaya nerf geldiği için tek atamıyor artık Goblin fıçısına. Bu kötü oldu arkadaşlar. Yani tekrardan çarpmanın yerine ok veya alev topu kullanılabilir. Şöyle büyücüyü atalım. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Allah, geç kaldık mı? Geç kaldık be. Yapma ya. Kötü oldu. Bayağı canı indirdi. 1128'e kadar kötü bir iş yaptım. Evet, minyonlarla mecbur temizleyeceğiz. Büyücüyü atalım şuna. Binciyi de attık. Oğlum gitme be. Evet, çok güzel bir dondurma attık. Kaç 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 birinci kaç. Çok hasar verdi bize. Evet, geliyor. Şunu şuradan attık mı? Ardından şunu şöyle. Şöyle çarpma. Bu yüzden kötü oldu. Tek atamıyor çarpma. Bizim zararımız oldu. Şunu alalım.
Evet. İyi. Evet bakalım. Evet, aldık mı maçı? Çarpma da atalım. Bir tane daha başarılı bir şekilde almayı başardık. Evet arkadaşlar. İyiydi. Süperdi. Evet, yeni bir söz buldum. Başarılı bir şekilde başardık. Evet. Güzel bir söz. Evet. Klanımız Türk Bey diye bir klan. Biz kurmuştuk. Mesela Mr. Legend'i atacağız. Evet, ikinci bir savaşımıza geçelim. Jesse diye birisi geldi. Bol şans. Abone olursanız kanalımıza seviniriz. İyi olur bizim için. Şöyle biniciyi de atalım. Çarpmamız hazırda kalsın. Ne atacağı belli olmaz. Şöyle bir çarpma. Evet. Güzel hasarı verdik arkadaşlar. İyiydi. Şöyle büyücüyü atacağız. Atıcıyı da attık mı tamamdır. Oo, bu olmadı işte. Ama neyse ki büyücü temizliyor. Of, çok kötü oldu bu. Aldı mı o kuleyi? Evet, verdik o kuleyi. Mezarlık kartını hiç sevmiyorum. Evet, şöyle iskelet ordusunu da şuraya atalım. Evet, süper. Çarpması yoksa çok iyi olur. Devi de hibe etmiş olur bize. Evet, süper. Dondurmayla donduracağım bakalım. Valkür attık. Şöyle dondurmayı da bıraktık. Çok güzel oldu. Evet, Valkür de temizliyor. Evet, 18'e kadar indirdik o kuleyi. Şöyle buz golemi koyalım. Atalım. Ardından şöyle minyonları. Evet. İyi oldu. Güzel. Tamam. İyi bir saldırı gerçekleştirdik daha demin. Evet, tamam. Güzel. 3 taca mı gitsek bilmiyorum. Ama Evet, çarpmayla aldık zaten. Ben direkt 2 taca gideceğim. Onun gibi 3 taca gitmeye gerek yok. Evet. Valkür de öldü. Buz golemini buraya bırakalım. Büyücü. Bakalım nasıl durduracak. Şöyle şunu buraya dondurma atacağız. Dondurmayı da attık. Valkür gelmeden. Evet, çok güzel. Çok güzel. Çarpma. Süper. Çok güzel bir savunma yaptık. Almamız lazım bu savaşı. Yanlış bir dondurma attık ama 978'e kadar indirdik. Devi unuttuk. Oo, atıcı tam zamanda. İşte şunu şuraya attık. Tamam, süper. Yapma yapma yapma. Alamaz alamaz alamaz. Tamam, güzel bir çarpma. Şu iskelet ordusunu da atacağız. Biniciyi göndermemiz lazım artık. Çok güzel bir dondurma. Hadi. Hadi. 382, 142. Atıcı bir tane göndersin ve bu savaşı da başarılı bir şekilde galibiyetle tamamladık arkadaşlar. Son 5 saniye kala tamamladık. Taç sandığımız 10 oldu. Taç sandığını açalım ve videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Altın, taş, oklar, çarpma, okçular, destansı verecek. Bomba kulesi verdi. Yani pek fazla çarpmaya sevindim. Evet arkadaşlar, bugünlük videonun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.